Bir karanlık geceydi pek de ayaz. İbni Hattab'ı görmek üzere biraz. Çıktım evden ki yolları pıssız. Yolcu bir benmişim meğer yalnız.
Aradan geçmemişti çok da zaman, az ileriden yavaşça oldu bir yan. Zulmetin sinesinde nukte gibi, ansızın bir müheykel Arabi, bembeyaz bir rida içinde garip, geliyor muttasıl mehibi mehip.
Ben sokuldum, o geldi, yaklaştık. Durmadan karşıdan selamlaştık. Düşünürken selam alan sesini, o heyyula uzandı tuttu beni. Bir de baktım Ömer değil miymiş? Ya Ömer, böyle geç zaman bu ne iş?
Şu mahallatı devre çıkmıştım. Gel beraber benimle üç beş adım.
Ne sada var ne bir yürür bidar. Uhrevi bir sükun içinde civar. Ömer olmuş gezer siyaneti hak. Şu yatan beldenin huzuruna bak. O semalar kadar yücelmiş alın, çakarak sinesinden afakın. Bir zaman sönmeyen nigahı ile Necmi sahirde sanki bir hale.
Duruyor her evin önünde Ömer, dinliyor bir haber içeridekiler.
Geçmedik en harap bir yapıyı, yokladık sağlı sollu her kapıyı. Geldik artık Medine haricine. Bir çadır gördü, durdu, kaldı yine.
Ocak başında oturmuş bir ihtiyarca kadın, açız açız diye feryat eden çocuklarının, karıştırıp duruyorken pişen nevalesini, çıkardı yuttuğu yaşlarda çırpınan sesini.
Durundu yavrularım. İşte şimdicek pişecek.
Fakat ne halise bir türlü pişmiyordu yemek. Çocukların yeniden başlamıştı naleleri. Selamı verdi Ömer, daldı akübet içeri. Selamı aldı kadın pek beşuş bir yüzle.
Bu yavrular niçin ey teyze ağlıyor söyle.
Bugün ikinci gün. Aç kaldılar.
O halde neden biraz yemek komuyorsun?
Yemek mi? Çömleği sen tirit mi zannediyorsun? İçinde sade su var. Çakıl taşıyla beraber bütün zaman kaynar.
Yemek mi çömleği sen, tirit mi zannediyorsun, içinde sade su var. Çakıl taşıyla beraber bütün zaman kaynar.
Ne çare? Belki susarlar dedim. Ayıplamayın.
Peki senin kocan, oğlun, ya kardeşin ya dayın tek erkeğinde mi yok?
Hepsi öldü. Kimsem yok.
Senin midir bu küçükler?
Torunlarım.
Ne de çok. Adam emire gidip söylemez mi halini?
Ah, emir öyle mi? Kahretsin ankariballah. Yakında rayeti ikbali sernügün olsun. Ömer belasını dünyada isterim bulsun.
Ne yaptı teyze Ömer böyle inkisar edecek?
Ya ben yetim avuturken emir uyur mu gerek? Raiyetiz ona bizler. Vediatullahız. Gelip de bir aramak yok mu?
Haklısın. Yalnız zavallının işi pek çok. Zaman bulup gelemez. Gidip de söylememişsen ne haldesin bilemez.
Niçin hilafeti vaktiyle eylemişti kabul? Sonunda böyle çürük özrü kim sayar makbul? Zavallının işi çokmuş. Nedir? Muharebe mi? İşitmesen de civarında inleyen elemi. Medine halkını üryan bırak, Mısır'da dolaş, gaza gaza diye git soy cihanı, gel paylaş.
Çocukların bu sefer yükselince feryadı, kadın tehevvürü artık cünuna vardırdı.
Şu nevhalar ki çıkar ta bulutların içine. Ömer seva ıkı telin olur iner tepene. Yetimin ahını yağmur duası zannetme. O sayharadı kazadır ki gönderir ademe.
Açız açız bize bir lokma olsun ekmek ver.
Susundu yavrularım. İşte oldu şimdi pişer. Gidip de söyleyeyim ha. Dilencilik yapamam. Ömer de kim? Benim ondan kerim adamdı babam. Ölür de yüz suyu dökmem sizin halifenize.
Ömer vuruldu bu son sözle, haklısın teyze.
Haklısın teyze. Avut çocukları. Ben şimdicek gider gelirim.
Halife önde, bitik, suçlu, münfail, nadim. Ben arkasında perişan. Çadırdan ayrıldık. Sabaha karşı biraz başlamıştı aydınlık. Köyün köpekleri ejder misali saldırıyor. Bırakmıyor bizi yoldan fakat kim aldırıyor? Medine'nin dalarak münhani sokaklarına dönüp dönüp hele geldik zahire ambarına.
Halife girdi açıp ben de girdim emriyle. Arandı her yeri bir mum yakıp alel acele.
Şu tek çuval unu gördün ya. Hadi yükle bana. Bu testi yağ doludur. El verir o yükte sana.
Çuval halifede ya bende çıktık ambardan. Kilitleyip geri döndük deminki yollardan. Mesafe baktım uzun yük yaman Ömer yaralı. Dedim ki
Ben götüreydim. Verir misin çuvalı?
Hayır. Yorulsa değil ölse yardım etme sakın. Vebali kendine aittir İbni Hattab'ın.
Kadın ne söyledi Abbas? İşitmedin mi demin? Yarın huzuru ilahide kimseler Ömer'in şeriki haybeti olmaz. Bugünlük olsa bile. Evet, hilafeti vaktiyle yüklenmeyeydi. Kenarı Dicle'de bir kurt aşırsa bir koyunu, gelir de adli ilahi sorar Ömer'den onu. Bir ihtiyar karı bir kez kalır, Ömer mesul. Yetimi giriyeyi hüsran alır, Ömer mesul. Bir aşiyanı sefalet bakılmayıp göçse, Ömer kalır yine altında, hiç değil kimse. Zemine gadr ile bir damla kan dökünce biri, o damla bir koca girdap olur boğar Ömer'i. Ömer duyulmadı her kalbin inkisarından. Ömer kovulmadı her matemin civarından.
Ömer halife iken başka kim çıkar mesul?
Ömer ne yapsın ilahi, beşer zalumu cehul. Ömer'den isteniyor beklenen Muhammed'den. Ömer, Ömer, nasıl aldın bu bağrı sırtına sen?
Sen almasan acaba kim gelip de senden iyi idare eyleyecek düştüğün bu marekeyi? Evet, adaleti mutlak hayal edersen eğer, Ömer değil ya ne olsam bırak ki hepsi heder. Beşer adaleti mutlak tahayyül eylerse, görür ümidini mahkum her zaman yese. Sen ey Ömer ne meleksin ne bir emiri zalum. Fakat elinde ne var? Fıtraten beşer mazlum. Görür bir ucu semanın bütün sitareleri, zalam içinde yük altında inleyen Ömer'i. Huzuru hakka çıkarken bu unlu cephenle, değil zemini, getir şahit asumanı bile.
Uzak mı yol? Daha çok var mı?
Ancak üç beş adım. Mecali kalmamıştı artık zavallının. Baktım olanca azmini cebreyleyip nefes nefese yavaş yavaş yürüyor. Geldi bin bela neyse. Sokuldu haymeye, indirdi arkasından onu.
Bırak da testiyi, yerleştirin kenara şunu.
Hemen çakılları çömlekten indirip attı. Uzandı testiye, yağ koydu, sonra un kattı. Oturmak istedi. Lakin belaya bak ki ocak hemen sönüp gidecek.
Teyze, yok mu hiç yakacak?
Kadın getirdi beş on parça yaş diken Ömer'e. Ömer de yakmak için büsbütün serildi yere. Ocak tüter, Ömer üfler zefiri hariyle, zemini lihye-i beyzayı tarumariyle.
Sücudu tavrı hüşuğunda muttasıl süpürür. İçinde ruhu yanar, cephesinde ter köpürür. Döner muhiti nigahında tuğde tuğde duman. Bulut geçer gibi necmin hayatı nurundan.
Ocak tutuştu, yemek pişti.
Var mı teyze kabın? Getir de indirelim.
Var büyükçe bir kap, alın.
Yemek sıcaktı fakat kim durup da bekleyecek? Ömer çocuklara bir bir yedirdi üfleyerek. Kesildi haymede matem. Uyandı ruhi sur. Çocuklar oynaşıyorlar, kadın ferihufavur. Ömer bu alemi gördükçe gaş içindeydi.
Dedim sabah oluyor.
Sabah oluyor, kalkalım.
Evet. Haydi. Yarın emarete gel teyze. Öğleyin beni bul. Emire söyleriz. Elbette hayrolur mevmul.
Yüzü gülmüştü teyzenin baktık. Biz de çıktık veda edip artık. Hiç görünmeksizin gelip geçene doğru indik halifenin evine.
Şimdi neredeyse gün doğar. Kalıver.
Diye koy vermiyordu çünkü Ömer. Etti az sonra subhi velveledar. Uyuyan şehri kamilen bidar. Öyle geçmişti. Çıktı geldi kadın.
Galiba teyze uykusuz kaldın. İşte bağlanmak üzeredir nafakan. Alacaksın her ay gelip buradan. Şimdi affeyledin değil mi beni?
Böyle göster fakat adaletini.
Böyle göster fakat adaletini. Böyle göster fakat adaletini. Böyle göster fakat adaletini.